Merhabalar. Bugün bu Türk moduna kaldığımız yerden tekrardan devam edeceğiz Hello Neighbor'da. İsterseniz hemen başlayalım şöyle. Bu arada siz de videoya like atıp kanala abone olmayı da unutmayın. Şimdi Wilson amcamız burada tekrardan duruyor. Beni yakalar mı hiçbir fikrim yok şu anda. Geçen defa yakalamıyordu. Şimdi burada gene Türk bayrağımız falan filan var. Bugün bu modu bitirmeye çalışacağız. Geçen defa kalmıştık bir kısımda. Yani parkur falan vardı en son diye hatırlıyorum galiba. Şöyle bir yer var. Şunu açmıştık. Başka hangisini açmıştık? Pembeyi açmışız. Sarıyı falan açmamışız herhalde. Evet. Şimdi Wilson gitti gene. Şöyle yukarı çıkıp tekrardan bir başlayalım en son kaldığımız yere. Şöyle şuradan gitmiştik. Şöyle şuradan yukarı çıktığımızda şöyle bir yer vardı aynen. Başka bir yer daha vardı diye hatırlıyorum sanki. Bir tane mavi anahtarı aldığımız bir parkur vardı. Oraya da gitmemiz gerekiyor. Çünkü orada bir şey fark ettim. Geçen bölüm görmedim. Yani parkurda bir küçük düzenleme yaptım. Çünkü o parkur yapılmıyordu hatırlarsanız. Ama gene de bir şey fark etmemiş. Şu dolabı şuraya çekmiştim ama bu defa tamamen gitmiş galiba. Bunu tekrar düzeltmek zorunda kalacağım ya da başka bir çözüm bulacağım. Şöyle bir bakalım tekrar, burada eşyalarımız kalmış. Şunları alayım bir tekrar. Bir silahımız var şurada. Şunu da aldım mı? O zaman buraya sonra geliriz. Buraya bir sonra bakarız. Şimdi bir diğer tarafa gidelim diyecektim. Abi istesem yapamam şu anda bunu. Şu an bunu istesem yapamam. Abi bug oldu ve beni yukarı attı ve içeride bir anahtar gördüm şurada. Abi bunu nasıl yaptım hiçbir fikrim yok şu anda. Beni yukarı attı abi. Nasıl? Bir şey çarptım ve beni bir anda yukarı zıplattı ve şu anda tepeye çıkmış vaziyetteyim. Umarım buradaki her şeyi alıp direkt giderim buradan. Burada bir şey var mı? Ama bunların içine ben nasıl bakayım ki doğru? Şunun içinde bir şey yoktu. Şurada. Bunları açamam. Bunları açmak imkansız. Umarım bunların içinde başka bir şey yoktur. Acaba şu taraflarda anahtar falan var mıdır ya? Şimdi o taraflara gitmeyi isterim ama parkur yapamadığımıza göre gitmek de pek istemiyorum ve oyunda bir kasma var tabii. Şöyle bir ikinci moda tekrar bir alalım. Bu defa birazcık daha fazla kasıyor diyeceğim mi? Bu ne böyle? Böyle bir yol var.
Buradan atlamadan şöyle bir açalım şuraları da, buraları açsam ne fark eder ki? Buralara bakamıyorum. Umarım bunların içinde bir şey yoktur. Şöyle bir tekrar atladım karşıya. Şöyle bir yer var şimdi burada abi. Burada ne var? Umarım şu üst çekmecelerdedir ya. Ben başka türlü bulamam yoksa eşyaları. Şöyle biraz mıknatısla falan çekeyim. Falan diyeceğim. Bunlar sadece parkur yapmak amaçlı koymuş galiba. Ama bir tanesinin içinde şimdi bir anahtar bulduk da umarım diğerlerinde yoktur. Bak şu karşıdakilerinde bir şey yok şu anda görünürde. Şunda falan belki bir şeyler vardır. Tamam, yokmuş. Şuraya da bir bakalım. Tamam ya, buralarda bir şey yok. Şu çekmecelerde bir şey yoktur diyeceğim. Şimdi gideyim ya. Zaten burada yapacak bir şey kalmadı. Şimdi şunları bir açalım. İçlerinde bir şey varsa zaten aşağı düşecek şimdi. Şöyle bir şunu da üstüne çıkalım. Şöyle. Boş boş. Hepsi boş abi ve gidiyorum galiba aşağı. Tamam. Düşmedik bu sefer de. Galiba içlerinde hiçbir şey yok bunların. Çünkü düşmedi. Şuradakinde falan anahtar mı var? Orada bir şey var gibi sanki ama yok ya. Tamam, boşlar abi. Hadi gidelim şöyle bir geriye tekrar bir bakalım ki buraya çıkmak zorunda kalmayalım tekrar. Şans eseri zaten az önce bir olay oldu. Bu arada ben bunun üstüne çıkamıyorum abi. Direkt buraya mı atlamam gerekiyor diyecektim. Bir önemi kalmadı. Vallahi az önce şöyle geldim. Bir anda beni yukarı fırlattı yani. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok şu anda. Ama iyi ki de olmuş. Yoksa o parkur yapamayacaktım. Ve öldüm abi. Tamam, güzel oldu. Şimdi bu checkpoint almış olacak. Checkpoint derken yani kaydetmiş olacak. Az önce niye checkpoint dedim ki, yani spawn point yok diyor. <laughs> Şimdi bunu daha açalım. Bunu da Wilson kafasına fırlatalım. Geriye kaldı 3 kilidimiz. Wilson üstünde kilit var mıdır abi şimdi? Asıl soru bu. Wilson üstünde bir kilit olabilir mi? Wilson neredesin? Wilson burada tuvaletini yapıyor. Adamı tuvalet yaparken rahatsız ediyor. Wilson üstünde anahtar var mı? Wilson gitme. Wilson üstünde herhangi bir anahtar yok. Tamam. O zaman yukarı çıkacaksın.
Şuradan da galiba diğer tarafa çıkmak için olan yol. Burası yok komple, burayı kapatmış. Buraya nasıl giriyorduk şimdi? Buraya nasıl girdiğimizi unutmuş bulunmaktayım. Yani geçen oynadığımızda açmıştım burayı. Acaba şuralarda falan mı diyeceğim? Yok yani hiçbir yerde o anahtar. Şuraya da bakayım diyeceğim ama şimdi şu makineyi hiç çekemeyeceğim. O yüzden bakmayacağım. Buradaki iki kartı almıştık. O zaman diğer tarafa mı gitmemiz gerekiyor ama ilk önce şuraya bir bakalım abi tekrardan. Her bölüm şuraya iyice bir bakıyorum çünkü sarı anahtar buradaydı diye aklıma kalmış. Ama yok yani. Tamam, o zaman gideceğiz. Şu taraflara falan bir bakayım. Tamam, buralar boş abi. Buralarda hiçbir şey yok. Yani şu taraflarda bir yerde bir tane daha yukarı çıkan bir merdivenimiz vardı sanki. Öyle hatırlıyorum. Nerede o abi? Bizim bir tane daha yukarı çıkan bir merdivenimiz vardı, farklı bir tane. Buralarda değil zaten. Burada olamaz. Bir bakıyorum etrafa şimdi ama bu elektrik neyin elektriği acaba? Bunu kapatsam bir şey olmaz. Aynen. Hatta son kafayı yer büyük ihtimalle. Evet, yok şu an. Tamam, yukarı çıkalım ya. Yine kaçıncı defa yukarı çıkıyorum ama yani bir tane yol vardı. Galiba şu sarı anahtarı açmamız gerekiyor. O sarı anahtar ama nerede şimdi? Bir de şey doğru. Şuradaki sarı anahtarı açamayacağız. Sarı anahtar şeydi. Şuradakiydi. Ama şu an kendisi bende gözükmüyor. Nedense. Şurada olması gerekiyordu diye hatırlıyorum. Şimdi arkaya bir bakalım ya. Arkalarda bir şey yok. Evet, öleceğiz galiba. Ölmedik. Tamam, dışarı attı bizi. Bir son şuralarda, burada hiçbir şey yoktu abi, öyle hatırlıyorum. Şu buzdolabına da bir bakayım. Ama yine de gözden kaçırmamam lazım hiçbir şey.
Acaba arkadaşlar devam ediyoruz. Wilson beni kovalamaya başladı şu anda. Ve eski videoma bakıp geldim. Eski videoda nerede? Aha, bu ne? Bunu? Aa, bu ne? Oğlum. Gittiğim yerde duvar oluşuyor. Gittiğim yerde duvar oluşuyor oğlum. Bu ne? Az önce bu nasıl bir şey abi? Aa, keşke böyle bir şey yapmasaydım. Tamam. Kurtuldum. Abi burada niye böyle bir şey var? Ve bunlar şimdilik niye çıktı? Yani siz şimdi eski videoma gittim geldim. Şu camda bulmuşuz şeyi, anahtarı. Bakalım gerçekten burada mı halen daha? Öyle bir bakalım. Şöyle şurada aynen. Şöyle bir sarı anahtarcığımız duruyor. Bunu alıp şöyle şurayı açabiliriz artık. Şöyle açalım da kurtulalım şuradan. Şunu da atalım Wilson'un kafasına. Oyuna bir şeyler oldu az önce. Bir düzelme geldi. Wilson beni kovalamaya başladı. Duvarlar falan yüklendi. Ve aynen işte bu odayı diyordum. Geçen videoda galiba burada şey oluyordu. Şurada bir tane şey alıyorduk. Anahtar alıyorduk. Ama şu an magnet gene üzerimde değil maalesef ki. Şöyle bir şuraya gideyim. Magnet olmadan da alabilirim diye düşünüyorum. Ama magnete gerek kalmamış. Zaten anahtar yere düşmüş abi. Tamam. Şimdi bunu alalım ve yukarıda çıkalım bir. Bu son 3. anahtarımız galiba. Burada başka bir şey var mı? Abi bu nasıl bir donmadır ya. Neredeyse çıkalım yukarı. Ve evet. Asıl mevzu burada başlıyor galiba. Şimdi bunların hepsine bakacağız abi. Hepsine bakacağız. Bunda yok. Bunda yok. Bunda yoktur. Bunların hepsine şimdi ben yarım saat bakacağım abi. Diyecektim ki buraya geçilmiyor. Tamam, buraya geçilmiyor. Burası yok. O zaman şu taraftakilere bakacağız. Bu şöyle şuralara bakalım.
O çekmece içinde çekmece abi, mükemmel. Abi çekmece içinde çekmece. Mükemmel. Evet abi, son bir tane anahtarımız var. Onu bulacağız ve bu işi burada bitireceğiz. Aslında iki tane ama diğer anahtarı alamayacağız büyük ihtimalle. Şöyle bir açalım şuraları da. Buralarda hiçbir şey yok şu anda. Umarım buralarda bir şey koymuştur ya. Kesin bir şey koymuştur buralara diye düşünüyorum. Şöyle şuralarda falan. Bu masalara bilerek böyle bakıyorum. Çünkü şurasında küçük bir kısım var. Oraya karttır, anahtardır konabiliyor. Şöyle. Bunların hepsi boş şu anda abi. Buralarda falan gene bir şey. Abi niye bir şey yok bunlarda? Şöyle bir gidelim ya. Şöyle şu masaların hepsini bir teker teker bir bakalım. Sonra diğerlerine geçelim bence. Çünkü böyle zor olacak. Harbi acaba key kartlar falan, anahtarlar gene kaybolmuş olabilir mi? Çünkü bunu da şeyde bulduk. Yani yerde bulduk. Ben daha odaya girmemiştim. Aha. Burada. Tamam. Anahtarımızı bulduk abi. Peki başka bir şey var mıdır? Ben şu taraftakilere de gitmek istiyorum abi. Şuralara gidemiyoruz. Salmıyor oyun bizi. Tamam o zaman. Şimdi bunu da götüreceğim. Ama ilk önce bir eve tekrar bir kolaçan edeceğim. Şöyle bir gezelim etrafı. Buralarda bir şey yoktur bence artık. Şöyle gidebiliriz buradan. Ama çıkışı bulamıyorum şu anda. Mükemmel. Tamam, burada. Çıkış aralarında kayboldu resmen yani. Galiba öldük. Evet. Evet, öldük. Bu hiç iyi olmadı. Ya da iyi olmuş olabilir yani. Şimdi oyun kaydı olduğu için. Evet, bir tane key kartımız eksik. İki tane de anahtarımız eksik abi. Aa, yok, bir tane eksik pardon. Bunu da açtığımız vakit bir sonra kafasına atabiliriz. Ama şimdi oyun bug'a girer, o yüzden atmayalım. Şimdi yukarılara bir tekrar çıkalım abi. Bakalım etrafa. Şu taraflara çıkmak istiyorum. Çünkü hatırlarsanız burada bir sürü çekmece falan filan vardı. Bunların içinde falan filan bir şey yok mudur?
Geçen bölüm burada bir şey bulmuş muyduk? Onu da tam hatırlamıyorum. Sadece anahtarı bulduğumuz kısma kadar aldım. Çekmecelerde yoktu zaten. Şöyle bakalım. Burada ağaçlar falan filan var. Onun dışında bir şey de yok buralarda. Burada şömine var gene. Abi. Verir misin şunu? Verir misin şunu abi? Bak adam nerelere saklamış oğlum. Şimdi bunu nasıl alabilirim ama? Bunu alamıyorum. Bana magnet lazım. Bana bir adet magnet lazım. Aha, alabiliyordum az önce. Ve aldım abi. Burada da anahtarımızı bulduk. Çünkü geçen defa bölümde yani buraya gelmiştik galiba, bir şey bulamamıştık diye hatırlıyorum. Bulduysak da artık yapacak bir şey yok. Şimdi gidelim buradan ve bunu da takalım zaten. Bir tane anahtarımız, bir tane de key card yerimiz var. Şöyle takalım bu anahtarı da artık. Anahtarı bu defa aslında şeye koymuş, yani yukarıya falan koymuş. Yani bozuk koymamış ama Wilson niye öyle koymuş üstüne. Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan geldim ve bayağıdır arıyorum. Ve bulamadım artık, sinirlendim ve baktım nerede olduğuna. O yüzden yani şu an kapıyı silmek zorunda kaldım çünkü key kartı şu giremediğimiz hani büyük oda vardı ya, şu en tepede az önce bir tane anahtar bulmuştuk. Şu odada bir tane kısım vardı, hani gidemediğimiz buzdolapları vardı. Oraya geçilmiyor nedense, anlayamadığım bir şekilde girilmiyor oraya. Orada bizim son aradığımız key kartımız varmış ama bir türlü giremedim. Ben de direkt o key kartı almak yerine direkt kapıyı silme girişiminde bulundum tekrardan. Çünkü Wilson artık çalışmazsa, Wilson bir süre sonra tekrar geldim. Wilson az önce bizi sıkıntıya soktu ve şimdi gene yakalandık abi. Wilson gitti başımızdan ve içeriye girelim artık ve şimdi ekran kapandı abi. Bakalım ne olacak. Wilson bizi gene yakalamadı aynen. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Yani hatırlarsanız geçen modda burada bir şey yoktu, yani bir son yoktu. Bakalım neresi açılacak. Şu anda tekrardan aynı ekrana geldik. Thanks for playing. Oynadığınız için teşekkür ederim diyor. Valla eyvallah kardeşim, güzel olmuş mod. Ben beğendim baya. Yani fena değil yani, birkaç sıkıntıları var gerçekten ama yani her modda ben yaşıyorum zaten. Yani güzel mod bulmak gerçekten zor. Bir de benim şu anki bilgisayarımdan kaynaklı da biraz kaldırmakta zorluk çekiyorum. Ama ileride daha rahat oynayacağımı düşünüyorum. Çünkü Belki yeni bilgisayar alırsam daha rahat Hello Neighbor oynayabilirim. O zaman geldiğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.